Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FNF müzik oyunları oynayacağız. Bu reklam herhalde.
Hip hop şarkılarını sevmiyorum. İlk kez bir FNF şarkısının bir sike benzediğini gördüm. Bak lan Emre, belki 3-5 FNF şarkısı atarsan belki beğenir ve oyun oynar ha. Lanet olsun Emir. Zaten onlarca şarkı attım. Mod olsun olmasın. Allah diyor ki yok. Hip hop şarkılarını sevmiyorum. İlk kez bir FNF şarkısının bir sike benzediğini gördüm. Bakalım kız arkadaşını öldürünce sen ne sike benzeyeceksin. Aboneler ateşe hazırlanın. Son bir sözün var mı?
Abone. Abone.
31. Ne? Ne diyor lan? 69. 420. Sayı kalmadı. SJ Moment. Olamaz. 2000 abone gitti. Sadece 14.000 tane daha var. Diğerleri ateşe hazırlanın. Yo chat, sen ne yapıyorsun burada? Hayatını kurtarıyorum. Abi de kız arkadaşınkini de kurtarıyorum. Hey, harika fikir. 3-5 kişilik 31'e gülen chat'i 14.000 abonenin arasına yollayın ki direkt geberebilsinler.
Ben anlamadım.
Emre, iyiyim lan ben. Emir! Tamam, yeter bu kadar. Hadi şarkı söyleyelim siz iyi bir işler. Kanal ban yedi amına koyayım. Oğlum vurma şu aboneleri, azalıyor lan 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 oğlum. Lan oğlum vurma lan aboneleri. Lan abone kalmadı. Lan dur dur dur. 2 abonem
<sighs> Ben bu videoyu izlemem bir daha ya. Çok kötü. Ama başka bir FNF müzik videosu bulur. Sıkıntı yok. Acaba Brawl Stars'la birleştirmişler mi bu oyunu? Yapmışlar. Brawl Stars'ın karışığını bir de Brawl Stars'ın normalini yapmışlar. <clears throat> İlk önce Hornstorm Series'ten başlayacağız. <clears throat> Sonrasında daha çok abone gelirse Brawlers Brawl Art'lardan izleyeceğiz. Şunun gibi. Şimdi bunu izleyelim.
19 Eylül saat 21'de Hepsiburada'nın fenomen indirimleri başlıyor. Listeni oluştur. Fenomen.
Aha. Ben bu tankı biliyorum bak. Bir yerlerden hatırlayanlar söylesin. Tabii ki de ikinci FNF Müzik'teki ikinci bölümün tankı. Askeri yer yani. Hemen açacağım sesini siz duyun diye. Şarkı burada bitti. Aha, bunu açalım çok. Ne yapacak? Yok artık. Küçücük tanka bindi. <laughs> Kömür oldu ya. Aa, deminki parnak. Aha, bunu merak ettim. Ama siz onu deminki videoyu galiba sevmediyseniz değiştirdim ben.
Aa, tuşlarla yapıyor diğer taraf. Bu tarafta normal oklarla. Bu oyunu bilenler bilir tabii ki de. Çok bilinen ve korkunç bir oyun. Aa, bu oyun en popüler oyunlardan biri. Imposter. <clears throat> Zaten bu oyun çok kişi bilir. Deminki oyunu, yani Among Us'ı. Among Us'ı bilenler yorumlara yazsın abi. Among Us'ı beğenenler yorumlara yazsın. Dosya mı bu? Ha, dosya sanırım ama gülen yüzde bir dosya. Aa, bu da başka bir oyunun kapağıydı sanırım. Ama şu karakterin bizim oynadığımız karakter. Aa, bu oyun çok kişi bilir diye düşünüyorum. Cartoon Cat. Aha. En çok bilinen bir oyun geldi. Minecraft. Minecraft'ı da biz oynuyoruz. Sıkıntı yok zaten. Bugün 3 tane video gelecekti. İşte bu video bittikten sonra diğer videoyu hızlı bir şekilde atacağım. Aha, PlayStation'larda oynanan en klasik oyunlardan biri. Çok bilinen bir oyun. Pac-Man labirentinde bir barındırıyor. Cidden deminki oyun çok biliniyordu. Oyun animasyon.
3, 2, 1, go!
Aha. Bunu bilenler bilir. Bizim karakterimizin düşmanı. Her karakter değişiyor. Aha. O da asker yerindeki şey herhalde, o iskelette. Aha. Mısır. Abi. La. Kocaman birisi çıktı. Gitti. Bakalım nereden çıkacak. Bak içinde o var değil mi? Biliyordum. Bomba. Bomba gibi. Böyle bitiyormuş. Minecraft karışımını yapmışlar. Onu da izleyelim. Herobrine. Monster School. Galiba bu. Herobrine. Yok artık. Tahtasına mezar kazmış. Tahtasına mezar kazdığına inanamıyorum. Yok artık. Yok artık. <laughs> Silah tutuyor.
Canavarlar diye sokmazlar diye düşünüyorum ha ben. Çünkü Herobrine güçlü ve kötü bir şey hatırlarsınız Minecraft'ta. Noob. Noob var sadece. Aa, düşündüğüm gibi canavarları kabul etmiyorlar. Aha, McDonald's. Lan kız çiçekli koymuşlar ya. He, ben anladım. O yerken geçiyorlar. Aha, Herobrine, hayalet, zombi, slime, Enderman, iskelet hepsi geldi. İnek zombi miydi bunun adı neydi?
3, 2, 1, go!
Big Bang. Bak yapamaz diye düşünüyorum bu. La? Bir yattı. Herhalde şişe kapağın üstüne düşmediği için şey oldu. Kötü koku kesinlikle. O da herkes delirecek. Biliyorum zombinin kokusu çok kötü. Master kızdı ona.
Yok artık, o nasıl kalkmak la? Master Sona'yı da Herobrine attı. Kafasına vurdu hem de headshot. Öksürüyor. Korona var tabii.
3, 2, 1, go!
Mikrofonu hiç atmazdı. Kafası. Noob ne alaka? Demin Noob vardı herhalde, Noob şarkısı söyleyecek. Şimdi.
3, 2, 1, go!
Ben bu şarkıyı çok beğendim. Hiç konuşmayacağım. Bir koydu gitti. Bak ben bundan kötü çıkar diye tahmin ediyorum herhalde. Çok hırsız. Aha Enderman geldi.
3, 2, 1, go!
Evet, yeni tahtalarına hayırlı olsun. Geldi gitti. Ya ben bu kanala girmek istemiyorum. Arkadaşlar şimdi ben bu videoyu bitireceğim. 2 dakika sonra yeni videom yayınlanmış olacak. Hadi görüşürüz. Bay bay.